Bugün çok önemli iki görevim var. Tırnağı hadi boş ver de bugün nikah şahidi oluyorum. Kimse kusura bakmasın, ben bu kadar büyüdüğümü kabullenemiyorum. Hayırdır yani, anneler ablalar evlenir yani. O sırada annemin yirmi yaşındayken evde kaldım diye ağlamasından bahsetmiyorum bile. Şimdi önemli günlerde ne olur artık tanıyoruz beni. Mutlaka başıma bir aksilik gelmesi lazım. Şimdi şurada anahtarı gördünüz. İşte tam olarak onu orada bırakıp evden çıktım. Nasıl yani Melike aklın nerede falan diye sormayın. Tırnağım çok güzel olacak, ona odaklanalım. Çünkü en azından siz odaklanın, benim aklım çünkü hala evde. Bu cat eye olayının da tırnaklara verdiği his gerçekten bambaşka bir şey. Kapıyı nasıl açacağım telaşıyla siteye gidiyorum tekrardan. Kafama da taş da düşmedi ama halledildi kolay bir şekilde. Günün ilk yemeğini yiyorum. Sağlıklı beslenme deyince ben hızlıca dünyanın en tatlı elbisesini giyip makyajımı da tazeliyorum. Bence böyle günlerde kahverengi makyajlar aşırı kurtarıcı oluyor. Ne abartı ne de sade kalmış oluyor. E bu arada da bir gerginlik de var yani. Evet diye bağırmak, birinin nikahına şahit olmak yani. Beni çeken biri olmadı ama ben şahitliğimi yaptım. Nasıl olmuşum kızlar? Bence elbisem çok tatlı. Yorumlara yazın bakalım siz beğendiniz mi? Çok öptüm.